Tekrardan herkese merhabalar. Bugün çakar LED dediğimiz simülasyonu yapacağız. Öncelikle bir Arduino'muzu alalım. Sonrasında çakar LED için iki tane LED'imizi alıyoruz. Burada biri kırmızı, biri mavi olsun diye düşünüyorum. Bu kırmızıyı maviye çeviriyorum. Sonrasında her bir LED için bir direnç. Kabloyu bağlamak için probun uç kısmına gelip tıklıyoruz ve bir daha tıklıyorum sol tıkla. Sonrasında bu uç eksi ucuydu. Eksi ucunu giriyorum. Kabloyu büyütmek için tekrar bir daha tıklama yapıyorum. Bir daha ve GND eksi ucumuza bağlıyorum. Sonra bunları biraz düzenleyebiliriz. Sonrasında yine tekrardan tıklıyorum, tıklıyorum ve şu şekilde tıklayaraktan diğer eksi ucumuza bağlamış oluyorum. Sonrasında yapmamız gereken şu. Buradaki her bir pinin tıklıyorum. Şuradan kablomuzu döndürerekten tıklıyorum. Tıklıyorum. Mesela 7. pine bağlayalım bunu. Sonrasında diğer ledimizi ise tıklayaraktan 8. pine bağlamış olayım. Burada bunları düzeltiyorum. Burada bir tane nokta vardı. Onu kaldırabilirim. Kaldırdım. Burada her kablonun farklı rengi ayarlayabiliriz. Mesela 7 için turuncu, bu renkte turuncu olsun. Burada siyah olabilir. Rengini değiştiriyorum. Tamamdır. Sonrasında kod kısmına gelelim. Kodu açıyorum. Burada süresizin içerisinde hep devir daim olacaktır. Biz bu devir daimi nasıl bir devir daim yapacağız ona bakacağız. Tutuyorum buradan sol klikle ve aşağıdaki çöp kutusuna bırakıyorum. Şöyle ayarlayalım. Şimdi birinci ledimiz yanacak. Sonra ikinci ledimiz yanacak. İkinci ledimiz sönecek. Birinci ledimiz yanacak. Bizim istediğimiz şey bu. Öncelikle başlayalım. Ne yapıyoruz? Bir ledi yüksek değerine ayarla. Yani şu komutumuzu alıyorum. Sol klikle tuttum ve içeriye bıraktım. Sonra bu pin hangi pin? Bakıyorum. 7. pin. Gördüğünüz gibi. 7. pini yüksek değerine, yani 7. pini aktif ediyorum.
Sonrasında bu pinle beraber hangi ışık, hangi LED yanmaması gerekiyor? O da bu. Bu hangi şeye bağlı? 8. pine bağlı. Burada aynı komutu tekrar sürükle bırak yaptım. Burada 8. pini seçiyorum. 8. pini ne yapıyorum bu sefer? Kapalı kalsın diyorum. Bu şekilde sadece bir LED'in yandığını garantilemiş olduk. Diğer komutu da geçelim. Sonra ne yapmamız lazım? Bir belli bir süre bekleyelim. Burada kontrol kısmından bekleyi alıyorum. İçeriye aktarıyorum. Burayı yarım saniye bizim için yeterli olur. 0.5. Sonrasında tekrar ne yapacağım? Buradaki şeyleri kopyalayacağım aslında. Burada sağ tık yapıp yani her bir şeyi tekrar tekrar almak yerine tekrardan yapmak için sağ tık yapıyorum. Çoğalt diyorum. Oradaki altında olan hepsini çoğaltmış oluyorum. İkinci komut olarak ne yapmam gerekiyor? Buradaki mavi ledin yanıp kırmızı ledin sönmesi lazım. Yani 7. pini alçak, 8. pini ise yüksek değerine ayarlıyorum. Tekrar bir belli bir saniye beklesin ki devre daime geldiğinde tekrar tekrar aynı komutu döndürebilsin. Şimdi simülasyonu başlat diyelim. Gördüğünüz gibi kırmızı, mavi, kırmızı, mavi. Biraz yaklaşıyorum. Burada polislerine benzer bir işlem yapmış olduk. Buradaki yanma sürelerini daha uzun tutmak için de şuradaki süreyi değiştirebiliriz. 2 saniye diyelim. Buraya da 2 saniye dersek simülasyonu başlat diyorum. Gördüğünüz gibi 2 saniye kırmızı, 2 saniye mavi ledimiz yanmış oldu. Devremiz bu şekildeydi. Şimdi bu devrenin bize gerçekte bir Arduino'nuz varsa bunu bir kullanmak için de şuradaki simülasyonu durduruyorum. Blok artı metin yaptığımızda burada size şeyi vermektedir. Kodları vermektedir. Bunu Arduino IDE üzerine aktardığınızda çalışır duruma gelecektir. Bunu biraz okuyabilir isterseniz. Burada ne diyor? 7. pini yüksek yap. 8. pini kapat. Bir 2 saniye bekle. 7. pini düşük yap. 8. pini yüksek yap. Ve 2 saniye bekle diyor. Bu void loop içerisinde olduğu için de her daim bu devre daim şekilde çalışır durumda olacaktır. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.